Bolu'daki Grand Kartal Otel'de meydana gelen yangın ülkemizi derin bir üzüntüye boğdu. yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği bu facia, yangın güvenliğinin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Peki bu yangın önlenebilir miydi?
Bu yangın çıkmamalıydı. Önlenebilirdi. Bu kadar can kaybı olmayabilirdi.
Uzmanlara göre yangının çıkış nedeni mutfaklardaki yağlı bacalarda biriken yağların tutuşması. Sabah kahvaltı hazırlığı sırasında çıkan kıvılcım temizlenmeyen davlumbaz ve bacalara sıçrayarak yangının hızla yayılmasına neden oldu.
Bu yağları ortadan kaldırırsanız alev alacak bir şey, bir kalıntı da kalmıyor. Dolayısıyla yangını aslında kaynağında oluşmadan önce oluşmasının sebeplerini ortadan kaldırarak çözmüş oluyoruz. Prooxion sistem yangın gerçekleştikten sonra, alev aldıktan sonrası için bir çözüm değil. Almadan önce hiç almaması için, hiç yağ olmaması için çaba gösteriyoruz ve bunu sağlayabiliyoruz. Bu sistemle yüzde yüze varan bir başarı oranımız var.
Prooxion sistemi hem yeni hem de eski tesislere kolayca entegre edilebiliyor.
yirmi yıllık, otuz yıllık, elli yıllık tesis olsun. Oteliniz çalışırken, faalken, hiçbir şekilde faaliyetinizi durdurmadan, herhangi bir kırma, dökme, tadilat gerektirmeden var olan sisteminize, var olan davlumbazınıza, bacanıza, mutfağınıza hemen entegre edebiliyoruz. Uzun ömürlü bir cihaz, bir sefer montajı yaptıktan sonra o sürekli bir şekilde çalışıp sizin bacanızı temiz hale getirir ve temiz tutar.
Aktif oksijen baca içerisindeki yağları kimyasal olarak parçalayarak su buharı ve gaz haline getiriyor. Bu sayede yağların bacaya tutunması engelleniyor ve yangın riski ortadan kalkıyor. Eski tesislerde birikmiş yağlar bile zaman içerisinde temizleniyor. Avrupa'da bu tür yangın önleme sistemleri zorunlu hale getirilmiş durumda. İbrahim Kızıloğlu, Türkiye'de de bu teknolojilerin yaygınlaşması gerektiğini vurguluyor.
Biz yangınları önleyebiliriz. Çıkmamasını sağlayabiliriz. Herkese bunu anlatmaya, bu teknolojiyle tanıştırmaya çalışıyoruz.
Unutmayalım, yangınlar önlenebilir. Doğru tedbirler ve teknolojilerle can kayıplarının önüne geçmek mümkün. Bu hem işletmelerin hem de yetkililerin ortak sorumluluğu.